Tekrar merhaba. Bu videoda pair'dan bahsedeceğiz arkadaşlar. Pair İngilizce'de çift anlamına geliyor. Herhangi bir türden iki tane nesneyi bir araya getirebilmek için kullandığımız bir container türü pair. Jeneriktir. Yani istediğimiz herhangi bir türdeki iki tane veriyi bir arada tutabiliriz. Örneğin bir integer'la bir string'i ya da bir double'la bir char'ı, bir boolean'la bir float nesnesini bir arada saklayabilmemizi sağlıyor pair. STL içerisinde pek çok fonksiyon, algoritma ya da container pair nesnesini kullanıyor arkadaşlar. Bu sebepten ilerleyen konularda, ilerleyen videolarda bol bol kullanacağımız için STL konularına böyle derinlemesine bir giriş yapmadan önce pair'dan bahsetmek istedim. Çok sayıda STL fonksiyonu pair'ı parametre olarak kabul ediyor. Ya da fonksiyonun sonucunda geriye dönen değer pair olabiliyor arkadaşlar. Bunun yanında yine STL içerisindeki pek çok container da arkadaşlar, pek çok container sınıfı içerdiği verileri pair nesneleri üzerinde tutmakta. Yani pair oldukça önemli bir kavram STL içerisinde. O yüzden STL'e henüz başlamadan önce pair'dan bahsetmenin önemli olabileceğini düşündüm. Hemen başlayalım isterseniz. Hemen bir pair nesnesi oluşturalım. Pair diyorum. Pair olarak tanımlıyoruz. Buraya arkadaşlar şu köşeli parantezler arasında iki tane tür belirtmem gerekiyor. En başta dediğim üzere pair iki tane veriyi tutabiliyor. Biz de bu tutacağımız verilerin türünü sırasıyla yazmamız gerekiyor. Örneğin ilk türümüz arkadaşlar integer ve karakter olsun. Ne demek bu? Bu tanımladığımız P1 değişken arkadaşlar bir tane tam sayı, bir tane de karakter verisi saklayabilecek. Ya da double ve şöyle string diyelim. P2 olsun. Bakın bu P2 değişkenimizde double türünde ve string türünde iki tane veriyi saklayabilecek arkadaşlar. Şimdi bir tane daha tanımlayalım. Pair diyelim. O da ne olsun? Boolean olsun ve ikincisi de float olsun arkadaşlar. Değişkenimizin ismi de P3 olsun. Evet. Bu şekilde 3 tane pair tanımlaması gerçekleştirdik. Evet, pair tanımladık ama şu anda bu 3 pair nesnesi de arkadaşlar boş. İçerisinde herhangi bir veri yok. Bunlara nasıl değer atayacağız? Örneğin P1 nesnemize nasıl değer atacağız? Birkaç alternatif var. Bunlardan ilki arkadaşlar P1 eşittir dedikten sonra arkadaşlar make pair adında bir tane fonksiyonumuz var. Make pair, şurada özür dilerim, şurada alt çizgi var. Videoda görünmüyor mu bilmiyorum ama arkadaşlar make alt çizgi pair şeklinde yazıyoruz fonksiyonumuzu. Ardından normal parantezimizi açıyoruz ve parantezler arasına verilerimizi yazıyoruz. Bizim P1 nesnemiz neydi? Tam sayı ve karakter. Tam sayı verisi olarak ne diyelim? Yine 11 diyelim. Karakter verisi olarak da x karakterini gönderebiliriz. İlk olarak arkadaşlar bir pair nesnesi oluşturma ya da değer atama yöntemi arkadaşlar make pair fonksiyonu. Ardından ikinci pair nesnemize gelelim arkadaşlar. Burada P2 nesnemize double ve string değerleri atacağız. Burada P2 nesnesinin tuttuğu verilere ulaşmak için iki tane ifade kullanabiliriz arkadaşlar. P2 nesnesinin tuttuğu ilk değeri biz first olarak p2.first şeklinde ulaşabiliriz. Bu bir fonksiyon değil. Bakın şöyle fonksiyon parantezimiz yok. Pair'ın first özelliği desek herhalde daha doğru olur. P2 nesnesinin first yani birinci değerine ulaşmak için p2.first yazdım. Ne diyelim? Bu bir double olacaktı. 22.33 değerini atayalım. P2'nin ikinci değerine ulaşmak için arkadaşlar gayet tutarlı biçimde second yazıyoruz. Yani first İngilizce'de birinci, second ikinci anlamına geliyordu. Pair'da da aynı şekilde bir pair nesnesinin birinci elemanına first, ikinci elemanına da second ifadesiyle ulaşabiliyoruz. Bizim P2 nesnemizin ikinci elemanının türü neydi? String'ti. Buraya da bir string ataması yapalım. Şöyle 3 tane x ifadesini atayalım. Evet. Bunu da hallettik. Ardından üçüncü alternatif arkadaşlar, pair nesnesini oluşturduğumuzda bunun kurucusuna parametre olarak değerlerimizi gönderebiliriz. P3'e hemen ilk değer ataması yapmak için ne yapacakmışız? Bool ve float'mış. True diyelim. 44.55 F diyelim. Bu şekilde arkadaşlar pair kurucusuna parametre olarak iki değeri göndererek de yine nesnemize değer ataması sağlamış olduk. Evet, şu anda bizim 3 tane pair nesnemiz var. Biz bunların içeriğini 3 farklı yöntemle belirledik, oluşturduk. Şimdi bunları dilerseniz ekranda gösterelim. Her bir pair'ın arkadaşlar first ve second elemanlarını gösterelim. Değer atamak için kullandığımız ve first ve second ifadelerini aynı şekilde içerdiği değerleri okumak için de kullanacağız arkadaşlar. Örneğin P1'in first elemanını ekranda gösterelim. Ardından araya bir boşluk koyalım ve P1'in second elemanını yine ekranda gösterelim ve satırı sonlandıralım. Diğer iki pair nesnesi için de bu kodu kopyalıyorum. Şunları 2 ve 3 yapalım. Hemen kaydedip derleyelim isterseniz. Bu arada bir hata verdi. P3 first değil, P3.first tabii ki. P3.first diyorum, kaydediyorum. Evet, bir hata yok. Hemen uygulamamı çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk pair nesnemizde 11 ve x değeri, ikinci pair nesnemizde 22.33 ve xxx ifadesi, ardından son pair nesnemizde de 1 yani true ve 44.55 float değerini ekranda göstermiş olduk. Pair oldukça basit ve oldukça kullanışlı bir container olarak STL'de yer alıyor arkadaşlar. Bunu ilerleyen uygulamalarda bol bol kullanacağız. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle herkese iyi çalışmalar.